Şunu bir düşünün. Her şey büyük patlamayla başladıysa ondan önce ne vardı? Hala genişlemeye devam eden evrenimiz şu an ne kadar büyük? Peki bu büyüme duracak mı? Evrenimizin sonsuzluğu hakkında çok az şey biliyor olsak da bilim insanlarının inanılmaz teorileri var. İlk olarak geçmişe kısa bir yolculuk yapalım. Yaklaşık yüz yıl önce evrenin tek bir galaksiden, yani içinde bulunduğumuz Samanyolu galaksisinden oluştuğuna inanıyorduk. Bilim insanları evrenin yaşını bilmiyordu ve evrenin çok küçük bir bölümünde yaşadığımızdan haberdar değillerdi. Kimsenin büyük patlamadan da haberi yoktu. Galaksimizin arkadaşlarının olduğunu, yani etrafında sayısız galaksinin ve yıldızlar arası bulutların bulunduğunu ilk fark eden kişi Edwin Hubble'dı. Evet, Hubble Uzay Teleskobu'nun ismi buradan geliyor. Hubble, bazı objelerin Samanyolu'nun içinde olamayacak kadar uzakta olduğunu keşfetti. Daha sonra bir galaksinin Dünya ile olan mesafesi arttıkça Dünya'dan uzaklaşma hızının da o kadar yükseldiğini keşfetti. Bu Hubble kanunu olarak bilinir ve evrenimiz sürekli olarak genişliyor demektir. Bir sonraki soru ise şuydu. Bu genişleme nerede başladı? Bilim insanları şu an anlatamayacağım karmaşık matematiksel denklemleri kullanarak zamanı her şeyin başladığı ana kadar geri sarmayı başardı. Bu sayede büyük bir patlamanın genişlemeye neden olmuş olabileceğini buldular. İşte büyük patlama teorisi böyle ortaya çıktı. Büyük patlama teorisi, evrenimizin kökeninin nereden geldiğini açıklayan teoriler arasında en çok kabul gören teorilerden biridir. Bu teori yaklaşık on dört milyar yıl önce her şeyin çok sıcak ve inanılmaz yoğun bir noktada toplandığını söylüyor. O zamanlar ne yıldız, ne atom, ne uzay, ne de zaman vardı. Hiçbir şey yoktu. Birden bu nokta genişlemeye ya da esnemeye başladı ve bu çok hızlı bir şekilde gerçekleşti. Bunu şu şekilde düşünün. Saniyenin bir fraksiyonunun küçücük bir fraksiyonunda evrenin boyutu neredeyse yüz katına çıktı. Atom büyüklüğünde olan bu ilk nokta göz açıp kapayıncaya kadar Güneş ve en yakın yıldızlar arasındaki mesafe kadar büyüdü. Evren büyüyüp daha fazla yer kapladıkça sıcaklık düştü. Küçük ışık ve enerji parçacıkları atomları oluşturdu. Bu atomlar da birleşerek şu an bildiğimiz ve içinde yaşadığımız evreni oluşturdu. Sonra şu soru soruldu. Peki o küçük nokta nereden geldi? Ondan önce ne vardı? Belki de hiçbir şey yoktu. Tıpkı bir gökbilimcinin güçlü bir teleskop olmadan kozmik nesneleri göremediği gibi, fizikçilerin de var olan şeyden önce ne olduğunu anlamak için kullanabilecekleri bir alet yok. Ayrıca aslında bundan önce de diyemeyiz. Çünkü o noktadan önce zaman bile yoktu. Günümüzde gökbilimciler evrenin sadece bir kısmını gözlemleyebiliyorlar. Çünkü evren muhtemelen görebildiğimizden yaklaşık iki yüz elli kat daha büyük.
Gözlemlenebilir evrenin bir ucundan diğer ucuna ışık hızıyla giderseniz bu yolculuk tam doksan üç milyar yılınızı alır ve bu sırada göreceğiniz her şey, yıldızlar, gezegenler, nebulalar, galaksiler ve diğer şeyler evrenin kütlesinin sadece yüzde beşini oluşturur. Geri kalanı ise karanlık madde ve karanlık enerjidir. Karanlık maddeye evrenimizi bir arada tutan yapıştırıcı da denir. Bu ışığı emmez, yansıtmaz ya da yaymaz. O yüzden görünmezdir. Ancak bilim insanları karanlık maddenin var olduğunu biliyorlar. Çünkü görebildikleri diğer nesneler üzerindeki etkisinden haberdarlar. Karanlık madde aynı rüzgar gibidir. Onu göremeseniz de ağaçları hareket ettirdiğini görebilirsiniz. Bu gizemli ve görünmez madde evrenimizin yüzde yirmi yedisini oluşturmaktadır. Karanlık madde için yapıştırıcı demiştim ya, karanlık enerji ise yapıştırıcının bir arada tuttuğu her şeyi parçalamaya çalışan bir el gibidir. Evrenimizin büyük patlamadan bu yana büyümeye devam ettiğini artık biliyorsunuz. Ancak bilim insanları bu büyümenin sabit bir hızla değil de gittikçe hızlanan bir ivme ile gerçekleştiğini fark ettiler. İşte evrenimizi büyüten kuvvet bu karanlık enerjidir ve evrenin yüzde altmış sekizini oluşturmaktadır. Gözlemlenebilir evrenin ötesinde ne olduğunu bilmediğimize ve var olan şeylerin de yüzde doksan beşini göremediğimize göre yapabileceğimiz tek şey büyük patlamadan önce neler olduğuna dair teoriler üretmektir. Kozmik enflasyon teorisi. Bu fikrin özünde sahte vakum kavramı vardır. Basitçe anlatmak gerekirse bir lastik parçasını gerdiğinizi hayal edin. Bu lastik gerildikçe daralmaya başlar. Onu germeye devam edebilirsiniz. Ancak lastik gerilmeye karşı koyar ve normal haline geri dönmek ister. Bu da sürekli olarak bir vakuma dönüşmek isteyen sahte vakum kuvvetini dengesizleştirir. Tüm bu enerjinin ise çökme sırasında bir yere gitmesi gerekir, o yüzden de patlar. Kuantum darvinizm. Bu teoriyi savunanlar, çökmekte olan bir kara deliğin içinde başka kara delikler barındıran evrenimizi yarattığını ve daha sonra bu kara deliklerin de diğer tarafta başka evrenler yarattığını ileri sürüyorlar. Oluşan her yeni evrense kara deliğin bulunduğu evrenden biraz farklı oluyor. Çoklu evren teorisi. Bu teorilerin savunduğuna göre bir dizi büyük patlama ile karşı karşıyayız. Bu da her an birden fazla evrenin oluştuğu anlamına geliyor. Yani binlerce kopyanızın bulunduğu sonsuz sayıda paralel evrenimiz var demek oluyor. Tamam o zaman, sahte bir vakumda gerçekleşen büyük patlamalar ile oluşan çoklu bir evrende yaşıyoruz. Peki bir evreni yaratacak kadar enerji nereden geliyor? Bu aslında karmaşık bir teori olmasına rağmen cevap oldukça basittir. Bir evrenin oluşması için enerjiye ihtiyaç yoktur. Çünkü evrenin toplam enerjisi sıfırdır. Evrenler tencerede kaynayan suyun oluşturduğu kabarcıklar gibi kendiliğinden ortaya çıkar.
Çökmüş evren teorisi. Bu teori eski bir evrenin milyonlarca yıl sonra çöktüğünü ve patlayarak bizim evrenimizi oluşturduğunu söylüyor. Eğer bu fikri sevdiyseniz Albert Einstein'ın da size katıldığını bilmelisiniz. Einstein, evrenin sonsuz büyük patlama ve büzülme döngüsünde bile hayatta kalabileceğini söylüyordu. Ancak bu doğru ise büyük patlama hiç de özel bir patlama değildi. Gerçekleşen sıradan patlamalardan biriydi. Fakat bu teorinin doğru olduğunu kabul edersek ortaya bir soru daha çıkıyor. Bu patlama dizisindeki ilk patlama nasıl meydana geldi? Kimse bilmiyor. Belki de evren her zaman oradaydı ama beynimiz onun varlığını bu şekilde hayal etmekte zorlanıyor. Stephen Hawking bir keresinde büyük patlamadan önce neler olduğunu anlamaya çalışmanın Güney Kutbu'nun güneyinde neler olduğunu anlamaya çalışmaya benzer olduğunu söyledi. Einstein haklıysa evrenin genişlemesi sonsuza kadar devam etmeyecek. Bir noktadan itibaren bildiğimiz her şey küçülecek ve yeni bir evren üretmek için çökecek. Bu olaya büyük çöküş denir. Ama <laughs> iyi bir haberim var. Bilimsel araştırmalar bu teorinin doğru olmadığını gösteriyor. Şu an evren hala genişliyor. Yani endişelenmemizi gerektirecek bir şey yok. Sicim teorisi. Bunun bütün teorileri bir araya getiren bir teori, yani her şeyin teorisi olması gerekiyor. Sicim teorisinin özünü etrafımızdaki her şeyin ultramikroskobik boyutta titreşimli iplerden meydana geldiği fikri oluşturur. Ancak bunun geçerli olabilmesi için evrenin dokuzu uzay ve biri zaman olacak şekilde on boyutlu olması gerekmektedir. Sorun ne mi? Bildiğimiz kadarıyla uzunluk, genişlik ve derinlik olmak üzere üç boyut vardır. Ancak kulağa çok tuhaf geliyor olsa da bu teorinin matematiği gayet tutarlı ve geçerli. Sicim teorisi büyük patlamadan önce ne olduğunu açıklamıyor olabilir. Ama belki de bilim insanları onu gelecekte kullanmanın bir yolunu bulabilirler. <laughs> Ne dersiniz? Hey! Bugün yeni bir şey öğrendiyseniz videoyu beğenin ve bir arkadaşınızla paylaşın. Ve işte beğeneceğinizi düşündüğüm diğer videolar. Sadece soldakine veya sağdakine tıklayın ve hayata olumlu bakın.